Arkadaşlar merhaba. C W Enerji'nin bilançosuna bakacağız. Evvela arkadaşlar bu videoyu durdurun, şu yasal uyarıyı bir okuyun. Ondan sonra burada gördüğünüz her şey, ama her şey çeyreklik. Bundan haberiniz olsun. Nakit döndürme süresi de dahil. Şirket enflasyon muhasebesi yaptığı için bir önceki çeyrekle kıyaslamayacağız. Bir, şey, bir yıl öncekiyle bir önceki çeyrekle kıyaslamamız sanki biraz daha doğru olur gibi. Nakit döndürme süresi bir önceki çeyreğe göre kısalmış. Bu olumlu bir şey. Net işletme sermayesinde açık var mı? Evet varmış. Ee, iki yüz altmış altı milyonluk çeyreklikte arkadaşlar bu açık. Reel anlamda azalmış ama yani öz kaynaklar oranı azalmış. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Net borca bakalım. Net borç e, şu anda üç milyar iki yüz sekiz milyon e, net borç, nette borçlu. Bir önceki çeyrek uzanmış ama reel anlamda artmış. Buna bakalım. Evet, reel anlamda da artmış. Net borç öz kaynakların yüzde otuz sekiz nokta dokuzuna denk geliyor. Nakit akışları bakalım, nakit akışları ne olmuş? Nakit akışlarında açık var arkadaşlar ama bir önceki çeyreğe göre biraz düzeltmiş. Tabii bunda borcun artmasının da bir etkisi var arkadaşlar. Yatırım yapmış mı diye bakalım. Yok, rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım yok arkadaşlar. Yatırımı ne zaman yapmış? iki bin yirmi üçe altıda ve iki bin yirmi üçe dokuzda. Şu anda bu çeyrek herhangi bir yatırım gözükmüyor. Stoklar ne olmuş? Stoklar da sekiz nokta otuz dört oranda azalmış. Yabancı para pozisyonu iki milyar beş yüz on altı milyon eksi de, o da öz kaynakların yüzde otuz nokta kırk dokuzuna denk geliyor. Dolayısıyla do-, dolardaki yukarı yönlü hareket şirketi olumsuz etkiler arkadaşlar. Bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere bakalım. Faaliyetlerde ne yapmış? Önce şöyle kaba taslak bir geçmişe de bakalım. Şu geçmişte gördüğünüz rakamlara iyice bakın ve son üç çeyreğe bakın. Ne görüyorsunuz? Ciddi oranda bir azalma görüyorsunuz değil mi? Evet. Maalesef öyle. Bir önceki çeyrek her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde yirmi bir nokta yedi oranında hasılat yaparken bu oran şu anda otuz beş nokta bire yükselmiş. Çeyreklikte hasılat yükselmiş. Favök bir nokta doksan birden sekiz nokta yetmiş dokuza yükselmiş. Çeyreklikte bu da iyi olmuş. Ancak yine bakalım arkadaşlar, görüyor musunuz? Son üç çeyreğe bakın. Hatta son dört çeyreğe bir de geriye bakın. Ee, ne kadar şirketin kötüye gittiğini, her ne kadar çeyreklikte iyi olsa da. Net kar, net kar bir önceki çeyrek yüzde üç nokta yetmiş yediden bir nokta on dokuza gerilemiş.
Burada en büyük etken net karı arkadaşlar ne olmuş? Faaliyet dışı giderler kalemi görüyorsunuz. Bu baskılanmış net karı. Bunun da en büyük nedeni borcun faizleri arkadaşlar. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakalım. Çeyreklik öz kaynak büyümesi bir önceki çeyrek on nokta doksan sekizmiş. Şu anda dokuz nokta otuz üç, ancak bunun sekiz nokta on üçü yeniden değerlendirmeden geliyor. iki bin yirmi üç on ikide de doksan altı yirmi bir bir öz kaynak büyümesi olmuş enflasyondan dolayı. Buna geleceğiz biraz sonra yine. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak geçen yıl üç yüz olmuş, şu anda iki yüz elli yediye gerilemiş. Bir önceki çeyrek iki yüz otuz beşmiş, bir öncekinden iyi ama geçen yılkinden kötü olmuş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı on dörtmüş, şu anda yüz yirmi iki nokta otuz dokuz, en düşüğünün sekiz nokta yetmiş dört katı. beş yıllık en düşük piyasa değeri defteri de iki nokta kırk yediymiş, şu anda iki nokta yetmiş ikide, o da en düşüğünün bir nokta on katı yukarısında. Şirketin halka açıklık oranı yirmi üç nokta yirmi, ancak dolaşımdaki payı yirmi sekiz milyon yedi yüz on bin, bunu almak için gereken para kallavi, yani beş milyar, az bir para değil. Fiyat hareketine bakarsak zirve fiyatımız dört yüz yirmi bir nokta doksan, zirvesinden yüzde elli yedi gerilemiş. Bir yıl önce bu şirket alan üç yüz otuz iki nokta yetmiş beşten o da yüzde kırk beş nokta beş zararda. Bir de enflasyonu düşünün. Bir yılda kaybettiğiniz paranın haddi hesabı olmamış. Zamansız ne yürüdüğü belirsiz uçanın kaçanın peşine düşerseniz maalesef sonu bu oluyor. Şimdi şirketin getirisiyle faiz ve enflasyon getirisini kıyaslayıp şirkete önce şu mevcut durumla bir değer biçmek, sonra da geleceği simüle etmek. Aslında bu anlamsız oluyor da yine de yapacağız arkadaşlar. Şirket yüz kırk altı nokta altmış yedi büyüseydi bile biz geçmiş geçmişteki olaylara bakıp şu büyümemizi değiştirelim. Gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle enflasyon ve faiz getirisi eşit olacaktı ve bir denge unsuru olacaktı. Değil mi? Demek ki büyüme yüz kırk altı nokta yediye kadar düşerse sorun yok. Onun altına düşerse ciddi sorun var demek arkadaşlar. Peki biz ne tahmin etmişiz? Geçmiş verilerden hareketle geleceği tahminde bulmuşuz. Matematiksel tahminimiz defter değerimiz altmış altı nokta yetmiş birden doksan üç nokta seksen yediye yaklaşık bir yirmi yedi yirmi sekiz liralık bir artış olacak değil mi arkadaşlar? Bu gayet güzel. Ancak büyümemiz iki yüz elli yediden kırk dört elli sekize gerileyecekmiş. Ya nereden uydurdum bu rakamı?
İşte şu gördüğünüz gibi baz etkisi. Bu, bu gidecek arkadaşlar. Bunun yerine on beşli yirmili bir rakam gelecek. Dolayısıyla yıllık büyüme son dört çeyreğin birleşik büyümesinden meydana geliyorsa ne olacak? Bu gittiği zaman yerine gelecek rakam da bizim tahminimiz kırk dört nokta elli sekiz olacak ve geleceği simüle ettiğimizde de gelecekteki değeri de yetmiş yedi lira elli kuruş. İskonto falan da söylemiyorum. Bu gelecekteki değer arkadaşlar. Yani iki bin yirmi dördün on iki değeri yetmiş yedi lira elli kuruş bir değer olacak. Getiriler üzerinde. Gelecek getiri faiz stabil elli dört değil mi? Faizde bir değişiklik olursa, faiz yüzde on azalırsa biz de gelecekteki değerini yüzde on yükseltiriz. Bu kadar basit. Matematik kendisi yapar zaten. Excel'e yazdığın zaman faizin düştüğünü gidip o faizle kıyasladığı zaman ne yapıyor? Değeri yüksek çıkar arkadaşlar. Şimdi demek ki gelecekteki değerimiz yetmiş yedi elli olacakmış. Oradan da iskontoyu siz karar verin. Ama şu anda neredeymiş fiyatımız? yüz seksen bir lira. Şirketin dört yüz yirmi bir liradan düşmesi yüz seksen bir lira ucuz olduğu anlamda gelmez arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Bunu aklınızın bir köşesinde bulunsun. Gelecekte yaptığımız simülasyonda şirketin maalesef şu anki performansıyla yatırım yapılacak seviyede değil arkadaşlar. Ancak e, parası olan birisi bunu istediği yere götürebilir. Biz fiyatla şeyle ilgilenmiyoruz. Fiyatla ilgilenmiyoruz. E, değerle ilgileniyoruz arkadaşlar. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla olan korelasyonu sonucu çıkan rakama değer diyoruz. Gelecekteki değerimiz de yine söyleyelim yetmiş yedi elli olacakmış arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda şirket maalesef hala pahalı. yüz sekiz lira elli kuruştan halka arz olması hiçbir şey değiştirmez. Onu size söyleyeyim. Halka arz fiyatında doğru olduğu tartışmaya açık yani. <laughs> Onu da size söyleyeyim. Ee, sevgili arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin neyiniz olur. Hep kötü bilançolar yayınlıyorum, iyi bilançolar nerede diyenlere de iyi bilançolar görmek istiyorsanız katıl butonuna basın. Orada Gaziantep baklavası var, onu seçin. Ee, oradan da size iyi bilançoları da hem oraya atıyorum, hem haftalık değerlendirmeler yapıyorum, hem geleceğe yönelik simülasyonlar orada da var. Bunların hepsini hangi hissenin ucuz olduğunu, hangi hissenin gelecekte daha değerli olacağını E, matematiksel olarak söylüyorum arkadaşlar. Evet, olmamış diyoruz. E, geleceğe yönelik beklentimizden, şu andaki performansından değil, geleceğe yönelik beklentilerimizden dolayı olmamış diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.